Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok amaçlı bir video olacak. Hem kutu açacağız hem de yine topluluk yöneticimiz Dani'ye gelen önemli sorular var. Bunlardan bahsedeceğim size arkadaşlar. Mesela ne gibi sorular var? Öncelikli olarak arkadaşlar şunu sormak istiyorum size. Biliyorsunuz ki her güncellemede yeni bir savaşçı geliyor oyuna ve bazı arkadaşlarımız gerçekten bu savaşçı gelme durumunda Dani'ye soru sormuşlar. Yani çok fazla savaşçı geliyor. Daha bu şekilde devam ederse yeni gelecek olan arkadaşlarımız, oyuna yeni katılacak olan arkadaşlarımız için bu bir sorun teşkil etmez mi gibi bir soru var. O yüzden size de soruyorum. Bu sorunun cevabını Dani'den almadan önce arkadaşlar sizlerin de cevaplarını merak ediyorum, düşüncelerini merak ediyorum. Çok fazla savaşçı gelmesi sizce Brawl Stars'a çok mu fazla savaşçı geliyor ki şahsen benim fikrimi sorarsanız bence gayet iyi gidiyoruz gibime geliyor, öyle düşünüyorum. Bunun dışında Clash Royale oynayanlar için biliyorsunuz ki bu oyunu izlerken bazı emojiler atıyor izleyen arkadaşlarımız. Bu Brawl TV'de olsa nasıl olurdu mesela? Bu tarz bir soru var. Onun dışında bazı arkadaşlarımız işte şöyle sorular soruyorlardı. Diyorlardı ki ben konumumu değiştiriyorum, farklı kişilerle eşleşiyorum, daha kolay kupa kasıyorum. Bu gerçek mi? İşte bu topluluk yöneticimiz Dani'ye soruldu. Ben kutuları açtıktan sonra sizlerle bu cevapları da paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi dün yan hesabımıza, ikinci hesabımıza bir Byron aldık. Burada Sandy'den sonra başımıza bela olan bir Byron'ımız var. Çok fazla kutumuz yok arkadaşlar. 7 tane falan. Aynen 8 tane kutumuz var. 8 kutudan Byron'ı almaya çalışacağız. Şuradan bir oranlarımıza bakalım. Oran da artmıyor arkadaş. Yani ne kadar kutu açarsam açayım oran aynı devam ediyor. 26-71. Ama buradaki Byron amcamızı, dedemizi alalım ya. Bir zahmet artık dün çıktın yan hesabımıza. Bugün de çık be. Lütfen be Byron. Lütfen be dedem. Hadi be çık bize şuradan. Kaç tane? 8 tane kutu, pek umudum yok ama bir deneyelim bakalım. İlk kutumuzla bir başlayalım. Dün aldık. Bugün de ver şuradan be. Yapma. Bak hep altın abi. Hep altın. Yani son zamanlarda ne yıldız gücü alabildim ne aksesuar. Ki zaten aksesuarları tamamladık muhtemelen de. Şuradan devam edelim. Abi yine altın. Bak hiç yok, hep altın. Hep hep oh. Yani ben buradan Byron'ı beklemiyorum abi. Tamam yıldız gücü ver. En azından diğer karakterlerimiz tamlansın. Tam olsun. Oo abi bunu istiyordum işte ya. Bak Byron'dan çok sevindim yemin ederim şu duruma var ya. Bu Edgar'ın bu yıldız gücünü o kadar çok istiyordum ki bak Byron'dan daha çok sevindim size. Çok samimi söylüyorum. O yüzden devam ediyorum. Yani Byron'ı vermesen de gerçi Edgar'ı da ona da bakacağız şimdi. Bu nerflenme <laughs> olayları da var ya arkadaşlar. Şimdi ona da bir bakalım.
Şuradan devam devam. Verme, sıkıntı. Aha, bir şey daha verdi. Ya buradan da Byron'ı verirsen var ya, acayip şanslı bir kutu açılımı olur. Bu ne abi? Haşin kum olsun olsun. Sen de bize zor çıktı ama olsun. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durumumuz var. Dün bir de mini nerflerle başladık. Yani burada en çok aslında üzüldüğümüz konu Colt oldu galiba. Yani şu bir Colt Edgar üçlüsünden en çok hangisine üzüldünüz derseniz işte burada Brawl Stars'ta Supercell'de koymuş oraya Colt abi. Burada en kötü etkilenen Colt olmuş. Edgar'ın çok fazla ben etkilenmedim. Ben Edgar'la oynadım bugün. Bayağı Edgar'la deneme şansı da buldum. Bayağı kastım da galiba Edgar'ı. Şuradan bir bakayım Edgar. Aynen, yani 550 kupalarda falan da Edgar düşmüştüm sonra. Şu an bayağı iyi kastığımı düşünüyorum ama Edgar bence hala güçlü. Hatta ben demiştim ki Edgar'a bir nerf gelebilir diye, o da geldi. Bence bununla idare edelim arkadaşlar. Daha kötüsü de olabilirdi. Daha kötü nerf de gelebilirdi. Yani Edgar'ı daha güçsüz hale getirecek bir nerf de gelebilirdi. Bence iyi oldu. Yani bu tarz iyi ama Colt için üzgünüm. Gerçekten Colt'un çok sevdiğim bir aksesuarıydı. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan size bir Brawl TV açıyorum ve Dani'ye gelen soruları bir cevaplayalım. Şimdi arkadaşlar Dani'ye gelen ilk sorumuz: Merhaba Dani, daha fazla savaşçı eklemeye devam ederseniz oyunu yeni başlayanlar için zor olacağını düşünüyor musunuz? Ya da daha fazla ödül için Brawl Pass'i değiştirmeniz gerektiğini düşünüyor musunuz? Düşünceleriniz nelerdir şeklinde bir soru soruldu. Dani de şu cevabı verdi. Şu anda bunun bir sorun olduğuna inanmıyoruz ama elbette bir hale geldiğinde onu ele alacağız. Yani bir sorun oluşmaya başlarsa merak etmeyin, onu düşüneceğiz şeklinde de bir cevabı var. Bunun dışında yeni savaşçının mekaniği nasıl olacak? Benzersiz mi yoksa normal mi? Başka bir soru daha. Tank mı olacak, nişancı mı? Şimdi arkadaşımız burada bayağı hepsini sormuş. Yani aslında savaşçıyı söylesene, yeni gelecek savaşçı der gibi olmuş ama Dani Twitter'da cevaplamadığımız sorulardan birisidir şeklinde bu soruya bu şekilde cevap verdi. Aslında cevap vermedi de diyebiliriz. Şimdi Brawl TV izlerken izleyicilerin emoji kullanması durumu olabilir mi? Clash Royale'deki gibi sorusuna geldiğimiz zaman da arkadaşlar bilmiyorum bu konuda siz ne düşünüyorsunuz ama işte şu an mesela bir Brawl TV izliyoruz ve emoji gönderebiliriz. Destek olma amaçlı arkadaşlarımızın, oynayan arkadaşlarımızın da görebilmesi için. Dani buna şu şekilde cevap verdi. Şu anda bunun için bir plan yok. Bu konudaki endişemiz oyuncuları engelleyebilmesidir. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Ben şu an bu Brawl TV izlerken arka taraftan bir emoji atmam. Burada oynayan arkadaşlarımızın konsantresini dağıtabilecek, konsantrasyonunu bozabilecek durum olduğu için bunu düşünmüyorlar. Benim anladığım bu. Bir diğer soru da arkadaşlar bu konum değiştirme. Yani konum değiştirirsem farklı ülkelerle oynarım. Yani daha az oynanan ülkelerde daha tecrübesiz rakiplerle eşleşebilirim gibi bir düşünce. Merhaba Dani, bir sorun var. Bana cevap verirseniz çok mutlu olurum.
Brawl Stars'ta ayarlarda konum değiştirirseniz eşleştirmeyi etkiler mi? Bildiğim kadarıyla liderlik seçeneği konumu değiştiriyor ancak oyundaki başka bir şeyi etkiliyor mu gibi bir soru sorduğunda Dani, hayır hayır, eşleştirme her zaman manuel olarak seçtiğiniz yeri değil oynadığınız konumu hesaba katacaktır şeklinde de bir cevap verdi arkadaşlar. Yani daha fazla kupa kasmak için konum değiştirme gibi, yani Brawl Stars'ta böyle bir şey yok arkadaşlar. En azından Dani'nin söylediğini sizlere söylüyorum. Yani kendi kafamdan söylediğim bir şey değil. O yüzden bu konuları da dikkate almak gerekiyor. Son olarak buradan da baktığımız üzere arkadaşlar ikili mücadele etkinliği için buraya geldi artık. Bu hafta sonu yapılacak ikili mücadele etkinliğinde hepinize şimdiden başarılar dilerken bunun dışında daha önemli, daha heyecanlı bir konudan daha bahsetmek istiyorum. O da Brawl Talk arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık Brawl Talk ne zaman tabii ki bilmiyoruz ama bu heyecanı yaşamaya başladık. Bu heyecan artık hepimizde oluşmaya başladı. Yeni karakter nasıl olur, yeni sezonumuz nasıl olur derken ne gibi yenilikler olabilir diye düşünürken ben de dün Instagram adresimiz üzerinden bir anket paylaştım arkadaşlar. Bu anketi burada size de soruyorum. Sizler de yorumlar kısmında bana cevap verebilirsiniz. Yani şöyle, şimdi Brawl Talk tabii ki daha ne zaman bilmiyoruz ama biliyorsunuz ki Brawl Talk gelmeden önce bir ön gösterim oluyor. Brawl Talk'u da sizlerle beraber takip ediyoruz. Neler olup neler bittiğini sizlerle beraber burada paylaşıyoruz. İlk yayınımız, ilk facecam yayınımız Brawl Talk'la beraber olsun mu olmasın mı diye size sordum ki Instagram'da çok kısa sürede arkadaşlar evet oyu %90'lara kadar bir oy almış durumda ama Instagram olmayan arkadaşlarımız için de şöyle YouTube'dan da bir duyuru yapalım. Sizlerin düşüncelerinizi de merak ediyorum. İlk facecam yayınımız Brawl Talk olsun mu? Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.